Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Leon çizeceğiz. İlk önce şöyle bir şey yapın. Böyle kaseye benzer. Arkadaşlar sonra şuradan böyle bir şey yapın. Sonra Leon'un bir tane dili var. Dili olduğu için şöyle yapıyoruz. Bir de ağzını yapıyoruz buraya böyle. Şöyle. Sonra dişlerini yapıyoruz. Arkadaşlar sonra kafasını yapıyoruz. Şöyle Leon'un kafası. Leon'un böyle bir şeyi var arkadaşlar. Sonra bir tane böyle çizgi çekiyorsunuz. Arkadaşlar sonra şöyle bir şey yapıyorsunuz. Sonra şunu, şunu böyle yapıp çarpı koyuyorsunuz buraya. Arkadaşlar artık şey gelmeye başladı. Sonra böyle bayağı büyük bir şey, bir şey yapıp şöyle kare yapıyorsunuz. Sonra dondurmaya benzer bir şey yap- yapıp böyle koyuyorsunuz. Bu fermuarı olacak. Sonra şöyle şöyle olacak. Sonra şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şunu şöyle yapıp buradan ne yapıyoruz? Şöyle. Şimdi burası bitti. Sonra şuradan bir tane çizgi bitince tam bitiriyoruz. Sonra şöyle bir şey yapıp şöyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Son, son olarak da böyle çizgi atınca ve kuyruğunu da yapıyoruz. Ve Leon'umuz hazır. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.